Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Yepyeni bir Dream League Soccer videosu ile karşınızdayım. Canlar, öncelikle videoya geçmeden önce videoya bir like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kartların bölümüne koyduğum kanallara da abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Instagram adresim ayazgokhan 4 tane ne ile açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Arkadaşlar, ilk başta videoya geçmeden önce sizlere sorumu sorayım. Transfer listesi cayır cayır. Transfer bugün sona erdi öyle diye tahmin ediyorum. En azından bugün bittiğini düşünüyorum. Şu kamerayı düzelteyim bu arada biraz. Transfer sezonu bitti. Transfer sezonu sizce en iyi transferlerini kim yaptı? Yorumlar kısmında bunu merak ediyorum ve bekliyorum arkadaşlar. Şunu sizden isteyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. 1000 like gelsin şu videoya. Güzel bir içerik olacak. Normalde konseptimiz 25.000 coins'ti ama ben çok fazla coins biriktirmek istemedim. 17.000 coins iyi arkadaşlar. Çok da sıkılmanızı istemiyorum. 17.000 coins'lik paket açılımına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kartlarım önümdeki kanalları takip etmeyi unutmayın. Onlar da benim kanallarım ve diğer önerdiğim kanal var. Şimdi hızlı bir şekilde yaygından başlıyoruz. Alvaro Negredo ile başladık. Süper Lig oyuncuları artı yeni transferler geldi bildiğiniz üzere. Galatasaray DeAndre Yedlin'i aldı. Onun dışında Galatasaray Avrupa'da bir transfer daha vardı. İsmini unuttum şu an için. Jason Fernandez'i aldı arkadaşlar. Bu oyuncular çok kıymetli. Oyunda olan oyuncular. Aynı zamanda Süper Lig'den Cenk Tosun Süper Lig'e dahil oldu. Onu da bulmaya çalışacağız. Türk oyuncuları da bulmaya çalışacağız. Şansımızı kollayacağız arkadaşlar. Hepinize bol şans ve bana da bol şans diliyorum. Bakalım 67 ile nerelere kadar gideceğiz? Hangi oyuncuları alacağız? Hep birlikte göz açacağız arkadaşlar. Louis Baker varsa belki onu da alabilirim ama çok da zannetmiyorum. Edgar Costa'larla falan başladık. Yetenek avcısını paramparça edeceğiz. Acele gidiyorum ama bu acelenin sonunda bence güzellikler bulacağız. Duncan geldi, Patrick Doyer geldi. Hızlı bir şekilde yetenek avcısını kullanmaya devam edelim. Akanji geldi. Bunlar işime yaramayacak hiçbir şekilde. Romario Baro'ya bakar mısın? Admir Mehmedi geldi. Romario Baro'nun saçlarını gördünüz mü? Ne ilginç bir oyuncu. Ayana geldi. Bu arada arkadaşlar Championship'te Fener'in aldığı bir transfer var. O denk gelirse onu alacağım. Karim Koulibaly geldi bu arada. O gelirse alacağım ama bakalım. Daniel Wass geldi. İşime yaramayacak. Bu arada Ozan Kabak da önümüzdeki sezon Michel Baker geldi. Önümüzdeki sezon arkadaşlar Dream League Soccer'a katılacak. Ozan Liverpool'la bir yıllık kiralık sözleşme imzaladı. Muhtemelen onu da satın da alırlar. Kieran Gibbs. İstediğimiz oyuncular gelmiyor bir türlü. Lucas Kal. Ama bulacağız. Güzel oyuncular bulacağımı tahmin ediyorum. Paul Pogba geldi CM pozisyonundan. Fena bir oyuncu değil Paul Pogba. Ama ben Paul Pogba'yı almayacağım. Buradan da istediğimi çıkaramadım. Ama henüz için coinslerimiz baya baya var. Deni Jameter, Ruben Vezo geldi. Biz yetenek avcısını kurcalamaya devam edelim. Halen istediğimiz oyuncular gelmiyor. Ama ben bulacağımı düşünüyorum. İlla ki bir tane bulacağız güzel şekilde. Valery Germain geldi. İşime yaramayacak.
Pablo Rosario geldi CM pozisyonundan ve Valentin Eysseric geldi. İşime yaramayacak. Adrian Lopez'e Danny Baker. Luis Baker olsaydı alırdım ama Danny Baker arkadaşlar. Luis Baker Trabzonspor'un oyuncusu. Rachid Ghezzal. Hoş geldin Rachid Ghezzal. Beşiktaş'ın yıldız transferi, yıldız oyuncusu Rachid Ghezzal. İşte bir tane Süper Lig oyuncusu çıkarmayı başardık. Gerçekten çok mutluyum. Ve kaşif sonuçlarından vazgeçmeye devam edelim. Rachid Ghezzal gayet iyi bir transfer. Oscar Estupiñán, bunlar genelde 4 büyükler üzerinden gideceğim. Luis Alberto işime yaramayacak. İyi bir transfer ettik bu arada. Bonaventura işime yaramayacak. Keşif sonuçlarından yetenek avcısını kullanmaya devam edeceğim. Tommy Drmic işime yaramayacak. Hızlı şekilde kullanmaya devam edelim burayı. Dumfries. Hadi bir DeAndre Yedlin istiyorum buraya. DeAndre Yedlin istiyorum. Gelecek ya, tahmin ediyorum. Kawashima geldi. Geçen çıkmıştı ama arkadaşlar o zaman transfer etmemiştim. Nketiah geldi bu arada. Nketiah yetenek avcısını kuracağım eden diğer videoda yan hesapla çekeceğim ama şu an değil. Hızlı bir şekilde burayı kullanmaya devam edelim. Jutkiewicz, istediğim oyuncular gelmiyor. Hadi bakalım bir 67. Oyarzabal. Hayır. Bunlar da işime yaramayan oyunculardan bir tanesi. Mackenzie ile Javier Espinosa işime yaramayacak. Bir Halil Dervişoğlu gelir mi ya? Simon More işime yaramayacak. Halil Dervişoğlu'nu diğer sefer kaçırmıştım. Yakup Yanko da işime yaramıyor. Paul Pogba. Evet, yıldız oyuncu bir daha geldi. Malone arka demek random geliyor oyuncular. Gerçekten bazı oyuncuların aynı gelmesi değişik ama random geliyor. Hangisini çıkardıysa. Milivojevic 14.000 coins halen çok var. Mavi Didi. İlginç bir oyuncu Mavi Didi. Lala ile Diego Jota geldi. Jota mı? Yanlış pozisyonda gördüm sanki. Marco Benassi işimize yaramayacak. Harry Wilson. Üzgünüm ama <coughs> bu oyuncuların hiçbir işimize yaramıyor. Hemen hızlı bir şekilde oyuncu kurcalamaya devam edeceğiz. Cesc Fabregas. Hadi bir Cengiz. Cengiz gelmemiş değil mi daha bize? Gelson Fernandes. Arkadaşlar İsviçreli bu. Gedson olsa alırdım da. Ya eğer yanlış oyuncu almışsam var ya çok üzüleceğim. Gedson Fernandes Portekizli diye biliyorum. Aynen bu Gelson Fernandes arkadaşlar. Umarım eğer yanlış oyuncu almışsam sövmeyin bana ama Gedson arkadaşlar, o Gedson. Eşule Mangala. Çünkü İsviçreli o Portekizli arkadaşlar Galatasaray'ın transferi. Pedro Sá. Bakalım Alex Santeyes ile Bronchville geldi. Durmisi mi? İşime yaramayacak. Kullanmaya devam edelim. İlla bir tane Süper Lig oyuncusu gelecek ya, öyle tahmin ediyorum. Mason Greenwood ile Baumgartlinger ikisi genelde beraber geliyor. Çok ilginç. Karim Rekik geldi. Daiker'la beraber. İşime yaramayacak İdrisiye, Doumbia. Genelde Doumbia'lar hızlı futbolcular oluyor ama bu hızlı pek değil. Devam edeceğiz hızlı şekilde.
Yok. Oyuncu aramaya kovalamaya devam edeceğiz. Tavares, Musa Barov, Danilo. Yok. Gelecek gelecek. Bir tane istediğim oyuncu gelecek. Luis Carlos değil. Hadi be. 12.890. Julio Tavares. Tamam. Endora. Endora mı? Enkudu falan var mı oyunda? Çok merak ediyorum. Racic ile Lolot Kelly. Mukanjo işime yaramayacak. Raşit Ghezzal'ı iyi çıkardık ha bu arada. Puf, hadi be Gökhan. Hadi be Gökhan. Bulacaksın istediğini. Yok. Denemeye devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde. Dumfries. Adama Traore. Timo Castagne geldi. Adam Messina ile birlikte, o da işimize yaramayacak. Hızlı şekilde kovalamaya devam ediyorum. Hayır hayır hayır. Sen de o değilsin. Gel bakalım buradan. Fabinho geldi DM'de. Klas bir oyuncu Fabinho ama işimize yaramayacak. Yok, Pedro Henrique'ler falan işime yaramıyor dostum. Bunu biliyorsun. Rui Patricio, Patrick William işime yaramıyor. Hızlı bir şekilde gel. Adelaide ile Gordon geldi. Hadi bakayım. Yani nadirleri buluyorum ama. Felipe Anderson. Gel artık Anton Griezmann. Bu arada Anton Griezmann 96 gene kadar ulaşıyor. Bunu da belirtmek isterim. Ama almayacağım. Çok kısa ya Anton Griezmann. James Pederson. Ben daha çok beğeniyorum. Mbappe'li dire. Nathan Ake. Nathan Ake. Ake'yi de almayacağım. Raheem Sterling. Efsanevi oyuncular çok çıkarıyoruz ama işimize yaramıyor. Yannick Bolasie işime yaramayacak. Akanji işime yaramayacak. Dimitri Payet üst üste efsaneler hızlı şekilde çıkmaya devam ediyor. Umarım oyunda olmayan oyuncular gelir ya. Ryan Fredericks yani 11.000 coins halen var şansımız. Ve ben gerçekten Süper Lig oyuncusu çıkaracağımı düşünüyorum ya. Thomas Vaclik geldi, yok. Bir de Andre Yedlin. Yok. Bir Gelson Fernandes, Gedson Fernandes yok. Devam ediyorum. Yetenek avcısını kullanalım. Yannick Bolasie gene geldi. Hadi bir Süper Lig. Yok. RB pozisyonunda olduğu için bir an için şey zannettim ama istediğim oyuncu değil. Dante. Bu da değil. Şimdi deniyorum. Bakalım buradan istediğim oyuncu çıkacak mı? Steve Lawson. Yetenek avcısını kullanmaya devam edelim. Yok. Çıkmayacak ya. Vallahi deniyorum deniyorum ama çıkmayacak gibi. Payne geldi gene arkadaşlar. RB olduğu zaman bir şey gitmiyor değilim. İsmi neydi? DeAndre Yedlin'e gitmiyor değilim. Benavante çıkmıyor çıkmıyor çıkmıyor. 10.000 coins var. Denemeye devam edelim hızlı bir şekilde. Yok. Harbiden yok. Bir şans dileyin ya. Yok. Musa Dombi ile Alexi Miranchuk geldi. Julio Cesar. Ama kaleci olanı değil. Eski Cesar'da. Terzi. Terzi ile işim yok abi benim. Ben Godfrey. Gel bakalım buradan. Harry Kane. Gene istediğimi bulamadım.
Yok. Yok abicim yok. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Ben Thompson'e Cafaro. Hadi buradan gel. Adam Flint işime yaramadı. Of, Christian Zapata'lar Mapata'lar ama gerçekten istediğimi bulamıyorum şu an. Çok sıkıntılıyım. Nemeth işime yaramıyor. Sergio Roberto yapma be. Abi 9540 coins halen var. Ben Gibson geldi, gene işime yaramıyor. Ama istediğim oyuncuları bulmakta zorluk çekiyorum. Gel artık abicim. Calvin Phillips. Gel buradan. Danilo. Ya yaklaşıyorum ama yok. Yaklaşmak yetmiyor. Oyuncuyu bulmamız lazım. Justin Pereiro. Hadi bir 9000 coins'im kaldı. Sadio Mane geldi. Almayacağım. Baker geldi ama Louis Baker değildi. Gene Amerikalı bir oyuncu. Amerikalı gelince dediğim gibi aklıma bir tek DeAndre Yedlin geliyor. Hadi bakalım. Buradan Kobayashi ile Jose Fonte. İkisi biraz önce aynı anda gelmedi. David Neres. Fena bir oyuncu değil. Nadirleri çıkartıyoruz arkadaşlar ama Adam Rooney geldi. İşime yaramayacak. Kaleci abi değişik değişik kaleciler geliyor. Ama istediğim oyuncular bir türlü gelmiyor. Beşiktaşlı yıldızı bulduk. İsmail Sarr inanılmaz bir hız. 92 hızı gördünüz. İsmail Sarr için. Jan Oblak. Oblak da iyi kalecilerin başında geliyor bu arada. Diego Costa kaleci olarak geldi. Halen coins'imiz var. David Nugget. Buradan gelir mi? Troy Deeney. Yok. Gel artık. Yok. İşim çok çok zor. Eduardo Henrique. Michel Aponse. Gene gelmedi. David Nugent. Nugent'lar ne alaka? Yok. Şans deneme devam ama işimiz gerçekten çok çok zor. Çünkü iyi oyuncu zaten çıkmıyor. Dion ile Giovanni Guidetti geldi. John Guidetti geldi. Onu Giovanni Guidetti denilebilir. Hadi be. Süper Lig'den bir oyuncu istiyorum. Arthur geldi. Yani Beşiktaş'ta oyuncu bulmamız da çok iyi oldu da. Eder Militao. Yok. Gel buradan. Ali Gazzal. Değil. Gel buradan. Musonda. 7400 Eden Hazard almayacağım. İşime yaramıyor. Makengo, Pasignolo. Bunların hiçbir işime yaramıyor. Hernani gene bir CB'den bir Amerikalı gördüm. Duffy gene işime yaramıyor. Yani çok hızlı ilerliyoruz istediğimiz oyuncu bulabilmek için ama Xherdan Shaqiri. Bak abicim bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Şimdi tekrardan aramaya çalışıyorum. Brozovic. Bir saniye.
Bir saniye. Şimdi Brozovic'i de bulamadık. Aramaya devam ediyorum. <laughs> Gelmedi. Yani çok arıyorum, çok arıyorum ama yok yok yok. Gel buradan. Ward-Prowse, hayır. Gelir misin? Ederson. Ryan Kent. Bir tane Glasgow'lu. Ryan Leonard, Nuno Thomas. Diğer sefer Halil Dervişoğlu'nun kıl payı kaçırmıştım ama bakalım. Ya Samuel Kalu mu? Samuel Kalu'ymuş. RM pozisyondan. Salomon zannettim. Şikalak. Gel artık. Gosling. Hadi be. Çok zorlayacak beni. Gel. Lütfen şimdi. Ratlek çeşme. Değişik bir isim. Abi arıyoruz arıyoruz. Oyuncuları bulamıyoruz ya. Çok ilginç. Gel artık. Gel. Yok, çok deniyorum. 62'lik oyuncuları buldu buldu. %93 zaten onlardan çıkartıyor. Deblasis yani aslında zor ihtimali deniyoruz. Ricardo Quaresma. Ligde istediğim takımlardan birinde olsaydı 3 büyüklerden alırdım ama seni alamayacağım Quaresma. Andre Robertson. Gel buradan. Nick Powell. Hadi be. Baumgartlinger ikinci kez nadir geliyor. Onun yerine başka nadirler gelse bakın üst üste nadirler ama bir tanesi Türk oyuncu değil. Raşat ne diye mesaj atıyorsun anlamadım kardeşim ya. 5300 coins bırakmadım kendimde. Rige Piuk geldi. McKean geldi, işime yaramayacak. Makienok uzun oyunculardan bir tanesiydi Makienok bu arada. William Jose geldi. Yani acele gidip of of tüm Amerikalılar geldi, bir DeAndre Yedlin gelmedi. Hugo Mayo işime yaramayacak. Jordan Ibe işime yaramayacak. Denemeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yapma be. Canımı sıkma be. Eden Hazard gene o geldi. Bednarek. Hadi be. Alvaro Morata'lar vesaire vesaire geliyor. Ama bir türlü istediğim oyuncu gelmiyor. Elneny. Bu sezon Beşiktaş'ta olsaydı almaz mıydım seni Elneny? Hoylet, David Gale. Kovacic, Majet Varis bir ara Trabzonspor'da oynamıştı Majet Varis. Abicim bakın nadirler geliyor ama Türk oyuncu gelmiyor. Bir Burak Yılmaz var be. Şimdi deniyorum. Yetenek abisi gel.
Ah First Touch Games ah. Bari Süper Lig'den oyuncu getirtme bize. Ole Kamara, Hassane Kamara. Arkadaşlar galiba burada bir sıkıntı var ama anlamadım. Wilfred Kanga. Bu Kanga <laughs> Kayseri Spor'da oynayan Kanga. Bunu da belirteyim. Ama almayacağım. Roger Marti geldi. Marcos Llorente istediğim gelmiyor bir türlü. Admir Mehmedi. Mehmedi miydi? Yok. İstediğim oyuncu. Bruno Teles istediğimiz oyuncu değil. O da LB. Alex Telles'in ne yiyor acaba? Bruno Martins indi. <clears throat> Gel artık be ya. O kadar deniyoruz ki 3400'e kadar indik. Gel ben Halil Dervişoğlu gelsin. Yok. Gelmiyor. Baxter. Oyuncu bırakmadık piyasada ya. Yemin ederim. Yok. Vallahi yok. Gel. Bu sefer geleceksin. Gel. <laughs> 2907 kaldı. Çok zorluyorum ama gelmiyor. Pedro Coronas. Hayır. Coins bırakmadın bize be. Yok. Vallahi yok. Yemin ederim yok. Guimaraes. Hadi bakalım. John Guidetti gene yok. Abicim lütfen iyi bir oyuncu istiyorum. En azından Turkcell Süper Lig'den oyuncu ver be. Adama Traore gene 67'lik geldi. Ama istediğimiz Traore değil. Anthony Rudiger. Gene bir nadir gelecek. Fabio Silva. Bu arada Fabio Silva genç ama çok iyi bir oyuncu ya. Wolverhampton'ın forveti var ya, Opare. Bu Opare şeydeydi, Beşiktaş'taydı. O da nadir kartlardan biriymiş bu arada, bilmiyordum ama. David Calabria nadir kartlar üst üste geldi. Bir totem yapalım. Yok. 1969'a kadar indik. O kadar şanssızım ki. Yemin ederim şu an çok şanssızım. Coins bırakmadım ve istediğim oyuncuyu bir türlü elde edemedim. Ederson. Gel artık. Adam Rey. La yanlış aldım be. Yanlış aldım be. Elim çarptı yemin ederim ya. Of. Direkt alıyor zaten. Boş boşuna coins'im gitti ya. Niye böyle bir şey yaptım ben? Curtis Jones. Yok. Yok abicim yok. 998. Son 10. Eric Bokete, Serge Henry. Bertrand. Hadi be. Bir hayal kırıklığı ya. Yemin ederim Paul Pogba 3 tur geliyorsun. Bir yerden sonra sanki başı sarıyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Gerçekten. Heldon değil. 607 596. Gel artık. Adrian Papa değil. Gel buradan. Şimdi 462 kaldı. Ryan Kent 2'dir geliyor.
Taherty, Joao Pedro geldi. 216'dan açtım yanlışlıkla. Elimdeydi. Yemin ederim sana böyle bir şey yok ya. Ne kadar çöp ettiğimi gördünüz değil mi? 17.500 coins çöp ettim ve hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Sadece bir tane oyuncu bulabildim. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.